Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 10. Sınıf soru bankamızın 159 ve 160. sayfalarında bulunan Karma Test 1'i çözeceğiz. Birinci soruda x kare eksi 6x artı m eksi 8 eşittir 0 denkleminin eşit iki kökü olduğuna göre, arkadaşlar ikinci derece denklemin eşit iki kökü varsa bu denklemin diskriminantı 0'a eşit olmak zorundadır. Diskriminant b kare eksi 4ac formülüyle bulunuyordu. Öyleyse 36 eksi 4 çarpı 1 çarpı m eksi 8 eşittir 0 olması gerekir. Buradan her tarafı 4'e bölersek 9, eksiyi de parantez içine dağıtalım. Eksi m artı 8 eşittir 0. Denklemi düzenlersek m eşittir 17 bulunur. Cevap D şıkkı. İkinci soruda x pozitif tam sayı olmak üzere verilen ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu terimlere dikkat edecek olursak terimlerin her birinin içinde birer tane x kesinlikle var. O zaman burada kaç tane terim olduğunu bulmaya çalışalım. Bunu şöyle kolay sayabilirsiniz. Bakın x artı 1, buradaki fazlalık 1. X artı 2, fazlalık burada 2. X artı x, buradaki fazlalık x birim. 1'den x'e kadar birer birer arttığı için bu fazlalıklar şu kısımda tam x tane sayı var. Bir tane de baştakinde var. Demek ki toplamda burada x artı 1 tane terim var. X artı 1 terimin her birinde zaten x olduğuna göre bu x artı 1 tane x'in toplamı x artı 1 çarpı x yapar. Artı diğer taraftan şu fazlalıkların da toplamlarını da kendi aralarında hesaplayalım. Artı 1, artı 2, artı 3 nokta nokta x'e kadar sayıların toplamları. Arkadaşlar 1'den x'e kadar ardışık sayıların toplamlarının x çarpı x artı 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Bu şekilde baktığımızda iki terimde de x çarpı x artı 1'ler ortak. Öyleyse x çarpı x artı 1 parantezini aldığımızda birinci çarpandan, birinci terimden 1 çarpanı kalacak. İkinciden de şu katsayıdaki 1 bölü 2 kaldığını görürüz. Denklemi toparlayalım. X çarpı x artı 1 çarpı parantez içi 1 artı 1 bölü 2'den 3 bölü 2 yapar. Zaten bize çarpanlarından birini sormuş. Bunlardan hangisinin olduğunu bulmamız yeterli olacak. Bakın A şıkkında x artı 2 demiş. X artı 2 diye bir çarpan yok bulduğumuz sonuçta. X artı 1 var B şıkkında. Bizim bulduğumuzda da 2x artı 1 de yok. O zaman bunu da atabiliriz.
X kare diye bir çarpan var E şıkkında. X kare diye bir çarpan yok. X kare artı x diye bir çarpan var. Öyleyse bunu attık. Aradığımız x kare artı x de C şıkkında olduğu için cevap C olacak. D şıkkına da bakabiliriz. X kare artı 3x olduğunu söylemiş. Bakın x kare artı x şuradan gelecek x kare artı x ama bunu 3 ile çarptığımız zaman bu 3x kare artı 3x olur. Bu yüzden de D şıkkı da olmaz. Doğru cevap C şıkkı olmalı. Üçüncü soruda yukarıdaki gibi 12 birim kareden oluşan ABCD dikdörtgeninde her sütunda 2 tane, toplamda 8 tane kare siyaha boyanacaktır. Kaç farklı boyama yapılabilir? Arkadaşlar burada 4 tane sütun olduğunu görüyoruz. Her sütundan ikişer tane kareyi boyadığımızda toplamda 8 kare boyanmış olacak. Öyleyse bizim her sütundaki 3 kareden 2 tane kare seçip onları boyamaya ihtiyacımız var. Bu da 3'ün ikili kombinasyonu yapar. Bunu sayarak da kolay bulabilirsiniz. Örneğin şöyle 1, 2, 3 şeklinde numaralayacak olursak burada siyaha boyanacak olan kareleri 1 ile 2, 1 ile 3 ve 2 ile 3 olmak üzere 3 farklı şekilde seçebildiğimizi görürsünüz. Şimdi her sütunda 3'ün ikilisi olduğuna göre birinci sütun için 3'ün ikilisi ise ikinci sütunda da 3'ün ikilisi, üçüncüde de 3'ün ikilisi, dördüncüde de 3'ün ikilisi. 3'ün ikili kombinasyonları 3, 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. 4 tane 3 sayısını çarparsak 81 olur, cevap B şıkkı. Dördüncü soruda ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi eksi 4 ve 6 elemanlarından oluştuğuna göre a çarpı x eksi 2'nin karesi artı b çarpı x eksi 2 artı c eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada çözüm kümesi eksi 4 ve 6 olduğuna göre bunları tabii ki getirip yerine koyabilirsiniz. Ancak bu çözümün ne kadar uzun sürebileceğini tahmin etmişsinizdir. Öyleyse burada biraz daha pratik bir yol kullanmaya çalışalım. Şöyle düşünelim. Bu verilen denklemden istenilen denklemi elde etmek için x'in yerine ne koymak gerekir? Bakın x gördüğünüz yere x eksi 2 yazarsanız bu size sorulan denklemi elde etmiş olursunuz. Öyleyse biz de verilen denklemi x yerine x eksi 2'yi daha kolay yazabileceğimiz bir formata çevirelim. Mesela ilk verilen denklemin kökleri eksi 4 ve 6 olduğuna göre o zaman bu verilen denklemi de x artı 4 çarpı x eksi 6 biçiminde çarpanlara ayırabiliriz. Yani bu verilen ifade bu şekilde çarpanlara ayrılmış olmalı ki x'in yerine bakın eksi 4 ve artı 6 değerlerini koyduğunuzda sıfırlanmış olsun. Tabii ki baş katsayının da a olabilmesi için şu terimin başına da bir a çarpanını koyabiliriz. A çarpı x artı 4 çarpı x eksi 6. Şimdi bunu bu şekilde yazabiliriz. O zaman verilen denklemimiz buysa Bizim aradığımızda bu denklemde x gördüğümüz yere x eksi 2 yazmak olduğuna göre getirelim bu denklemde bu hamleyi uygulayalım. A çarpı x eksi 2 artı 4 çarpı x eksi 2 eksi 6. Bunu düzenlersek a çarpı x artı 2 çarpı x eksi 8. Bakın yeni denklemimiz böyle bir denklem olmalı. Biz de bunun 0 olduğu yerleri arıyoruz. Yani bunun köklerini arıyoruz. Bunun 0 olabilmesi için ya birinci çarpan ya da ikinci çarpan 0 olabilir. Birinci 0 olacaksa kök değeri eksi 2, ikincinin 0 olabilmesi için de kök değerinin 8 olması gerekir. Cevap bu yüzden A şıkkı olacak. Beşinci soruda yukarıda verilen farklı renkte ve aynı uzunluktaki 3 kalem aşağıdaki örnekte verildiği gibi uç uca birleştirilecektir. Buna göre yapılan birleştirmede kalem uçlarının temas etmeme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar verilen mavi, pembe ve sarı kalemleri kendi içlerinde ucu üst tarafta veya alt tarafta, sağ tarafta, sol tarafta şeklinde düşünerek her birini kendi içinde iki farklı şekilde dizebilirsiniz. Mesela mavi kalem için ucunu şu okun ucu olarak düşünelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde de yerleştirebiliriz. Bu şekilde de yerleştirebiliriz. Veya pembe kalemi ucu üst tarafa bakacak veya alt tarafa bakacak şekilde yerleştirebiliriz. Sarı kalemi yine ucu sağa bakacak ya da sola bakacak şekilde yerleştirebiliriz. Yani bunların her birini kendi içinde ikişer farklı şekilde yerleştirebileceğimiz için bu dizilimi 8 farklı şekilde yapabiliriz. Bizim istediğimiz ise uçlarının birbirine değmemesi. Şimdi bu değmemeyi kaç farklı şekilde yapabiliriz? Onu sorgulayalım. Bakın kalemlerden birini ucu üst tarafa bakacak şekilde yaparsak, diğerini ucu alt tarafa bakacak şekilde, üçüncüyü de ucu sol tarafa bakacak şekilde yaparsak uçları hiçbir şekilde birbirine değmez. Tabii kalem uçlarından söz ediliyor burada. Okların uçları birbirine değmez. Böyle bir dizilim yapılabilir. Veya bu dizilim şöyle de gerçekleştirilebilir. Sol kenara koyduğumuz kalemi bakış yönü alt tarafta olacak şekilde belirlersek hemen altta bulunanı sağ tarafa, sağ tarafta bulunanı da üst tarafa olacak şekilde belirlediğimizde de yine kalem uçları birbirine değmiyor. Bu şartı sağlayan iki tane dizilim var. Toplam 8 durumdan 2 durumda kalem uçları birbirine değmez. Öyleyse istenen olasılık 1/4 olmalıdır. 6. soruda 7 birim kareden oluşan yukarıdaki şekilde kaç farklı dikdörtgen vardır? Arkadaşlar bu tür sorularda çok farklı sayma metotları kullanabilirsiniz. Ben onlardan bir tanesini göstereceğim. Burada 7 tane birim kare var ve dikdörtgen oluşmasını istiyoruz. Karelerinde birer dikdörtgen olduğunu unutmayalım. Ne tür dikdörtgenler var onları belirleyelim. Mesela 1 çarpı 1 biçimindeki dikdörtgenler var burada. 1 çarpı 1 derken kenar uzunlukları 1 birime 1 birim olacak şekilde 1 çarpı 1'likler var. 1 çarpı 2'likler var. Bir tarafı 1, bir tarafı 2 olan 2 çarpı 2'lik var. 1 çarpı 3'lük var. 1 çarpı 4'lükler var. Elde edilebilenler bunlar. Şimdi 1 çarpı 1'likleri sayalım.
Bakın 1 çarpı 1'lik bir tane şurada görüyoruz. 1. Bir tane burada var. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1 çarpı 1'lik 7 tane dikdörtgen burada var. Diğer taraftan 1 çarpı 2'likleri sayalım. Bir kenarı 1 birim, diğer kenarı 2 birim olan dikdörtgenler. En alt satırdan başlayarak sayalım. Hata yapmamak için sıralı bir şekilde gitmeye çalışalım. Mesela bir tanesi bu. Bakın bir kenarı 1 birim, diğer kenarı 2 birim. Bir tane burada var. Hemen bir birim sola doğru kaydırdığınızda bir tane şöyle seçilebilir. İkinci oldu. Yine bir birim sola doğru kaydırırsak bu üçüncü oldu. Yataylardan sayıyorum şu anda. Bir üst satıra geçelim. 1 çarpı 2'liklerden bir tane burada var. Dördüncü oldu. Bir üst satırda böyle bir ihtimal yok. Şu ana kadar 4 tane saydık. Ve dikeyleri sayalım aynı şekilde. Bir tarafı 1, bir tarafı 2 olan şöyle bir tane olabilir. Beşincisi. Bir kare alt tarafa kayarsak burada altıncısı ve hemen yanında bir tane de yanında var. Bu da yedincisi. 7 tane 1 çarpı 2'lik saymış olduk. Ve bunları silelim ve tekrardan diğer durumları sayalım. Diğer durumlarda 2 çarpı 2'liklere bakabilirsiniz. 2 çarpı 2'lik bakın yalnızca şurada var. Başka kenar uzunlukları ikişer birim olan dikdörtgen bulamıyoruz. Öyleyse 2 çarpı 2'likten yalnızca bir tane var. Şimdi 1 çarpı 3'lüklere bakalım. Bir kenarı 1 birim, diğer kenarı 3 birim olan. Yine yataydan başlarsak burada bir kenarı 1 birim olan var. 3 birimlikte kenar olarak uzun kenarı seçtiğimizde 1 çarpı 3'lük böyle bir şey olabilir. Bir birim sola doğru kaydırdığımızda bir tane de şöyle olabilir. İkincisi yatayda başka 1 çarpı 3'lük olma ihtimali yok. Ancak dikeyde şurada bir tane 1 çarpı 3'lük var. Bu da üçüncüsü oldu. Öyleyse bu şartlarda 3 tane dikdörtgen var. Son olarak 1 çarpı 4'lüklere bakalım. Bakın 1 çarpı 4'lükte yalnızca en alt satırda görüyoruz 1 çarpı 4'lüğü. Başka 4 tane ard arda gelen kare dizilimi yok. Öyleyse bundan da bir tane var. Bunların hepsini saydığımızda toplam dikdörtgen sayısını bulmuş oluruz. 7, 14, 15, 18, bir daha 19 olur. Doğru cevap E şıkkı. 7. soruda Ahmet dolabının şifresini oluşturmak için şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı satır ve sütunda olacak şekilde 3 sayıyı rastgele seçiyor. Buna göre Ahmet'in seçtiği sayıların çarpımının çift sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar 3 tane sayının çarpımının çift olması için bunlardan birinin dahi çift olması yeterlidir. Öyleyse çiftlerin tüm olasılıklarını hesaplamak yerine buradaki tek sayıların oluşması olasılığını bulup tüm durumdan çıkartmak daha kolay bir tercih olur.
Şimdi öncelikle toplam kaç durum olduğunu belirleyelim. Bakın burada her sütundan bir tane sayı seçeceksem ilk sütun için 3 taneden bir tanesini, yani 3'ün birli kombinasyonu kadar seçim yapabilirim. Aynı şekilde ikinci sütundan bir tane seçeceğim. Sonuçta ilk sütun için bir tanesi seçildi. Örneğin 1'i seçtiğini düşünelim. Öyleyse geri kalan iki taneden birini seçmesi gerekir. Onlardan da diyelim ki 5'i seçti. Üçüncü sütunda tek ihtimali kalacak, son kalan şeyi seçmek zorunda. O da 1 olur. Bunu çarptığımızda 6 elde edilir. Demek ki tüm durum 6 olacak. Şimdi tüm durumdan istenmeyen durumu çıkararak sonuca gidecektik. İstenmeyen durumda çarpımlarının tek sayı olmasıydı. Arkadaşlar tek sayı çarpımı olabilmesi için 3 sütundan da seçilen sayının mutlaka tek olması gerekir. Birinci sütuna geldiğinizde tek bir rakam seçecekse bunu ya 1 ya da 7'yi yaparak elde edebilir. İki farklı seçim hakkı var. Bakın 1'i de seçmiş olsa, 7'yi de seçmiş olsa ikinci sütunda tek sayı olan yalnızca 5 olduğu için burada tek bir ihtimali var. O da 5. Diğer taraftan üçüncü sütuna geldiğinde ilk sütundan 1'i, ikinciden 5'i seçmiş olsa da son sütunda sadece 9'u seçebilir. Çünkü aynı satırda olanı seçmemesi lazımdı. 7'yi seçmiş olsa da 7 5'ten sonra 3'ü seçebilir. O zaman da 9'u seçemez. Öyleyse 3. sütunda tek bir ihtimali var. O zaman hepsinin tek olması iki durumla mümkün. Toplam tüm olasılık bir birimse, bir kabul edilirse istenmeyen durum 2 bölü 6 olasılığa sahip. Öyleyse istenen durum, yani çarpımlarının çift olması 1 eksi 2 bölü 6, o da 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 olur. Doğru cevap B şıkkı. 8. soruda Px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalan x artı 2 ile bölümünden kalana eşitse a en fazla kaç olur? Arkadaşlar x eksi a ile bölümünden kalan x yerine a konularak bulunur. Yazalım. A'nın karesi eksi 6a artı a. Bu sonuç x artı 2 ile bölümünden kalana eşitmiş. Bunun için de x gördüğümüz yere eksi 2 değerini yazmalıyız. Eksi 2'nin karesi 4 artı 12 artı a. İki taraftan birer tane a değerini sadeleştirelim ve denklemi toparlayalım. A kare eksi 6a. Buradan bir 16 gelir. Sol tarafa eksi 16 olarak atıp sıfıra eşitleyelim. Bunu çarpanlara ayırabiliriz. A'ya a. 16'yı da 8'e 2 deyip 8'in önüne eksiği koyarsak a eşittir 8 veya a eşittir eksi 2 olur. A en fazla sorulduğu için doğru cevap 8 olmalıdır. 9. soruda yukarıda grafiği verilen fx ve gx artan fonksiyonları için verilen yargılardan hangileri doğrudur? Birincisinde fx'in gx'ten küçük olması koşulunu sağlayan 5 tane x tam sayısı olduğu söylenmiş. Arkadaşlar fx'ler pembe renkle gösterilen, gx'ler de mavi renkle gösterilen grafik. Burada fx'in gx'ten küçük olması demek Pembe renkli grafiğin mavi renkli grafiğin altında kaldığı yerleri bulmak demektir. Bakın bu 0-6 aralığında bu istenen şart gerçekleşiyor. Bu aralıkta x eşittir 1, 2, 3, 4 ve 5 değerleri için bu istenen şart sağlanır. Ancak bunu sağlayan tek şart burası değil. 10'dan büyük olan değerleri de düşündüğümüzde burada da fx'in gx'ten küçük olduğu birçok değer olabilir. Sonsuz tane değer olabilir. Dolayısıyla 5 tane tam sayı olması doğru değil. İkinci öncüle geldiğimizde fx eşittir gx denkleminin iki kökü vardır demiş. Oysa ki burada x eşittir 0, x eşittir 6 ve x eşittir 10 değerleri için bu fx ile gx birbirine eşit olur. Öyleyse bu denklemin 3 tane kökü olması gerekirdi. Bu nedenle ikinci öncülümüz de yanlış olacak. Üçüncü öncülde fx bölü gx büyük eşittir 1 koşulunu sağlayan x tam sayılarının 5 tane olduğu söylenmiş. Arkadaşlar gx sonuç olarak x ekseninin üzerinde olan bir fonksiyon. Yani bu fonksiyon büyük eşittir 0 şeklinde bir fonksiyondur. O zaman gx fonksiyonunun 0 olmadığı durumlarda içler dışlar çarpımı yapabiliriz ve fx büyük eşittir gx olur. Şimdi fx'in gx'ten büyük olduğu yerler bu pembe renkli grafiklerin mavi renkli grafiklerin üstünde kaldığı bölgelerdir. Onlar da tam olarak şuradaki bölgede gerçekleşiyor bakın. Başka türlü fx'in gx'in üzerinde kaldığı bir durum söz konusu değil. Bunlar da hangi noktalarda olacak? X eşittir 6 değeri için fx gx'e eşit olur. Eşitlik de sağlanıyor. Diğer taraftan x eşittir 7, 8, 9 değerleri için fx'ler gx'lerden büyük. Yine x eşittir 10 değeri için de fx ile gx eşit ve başka türlü bu denklemin sağlanması, bu eşitsizliğin sağlanması söz konusu olmadığı için bunu sağlayan 5 tane tam sayı değeri vardır bilgisi doğru olacak. Yalnız 3 doğru, dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümlerinde görüşmek üzere.